Yo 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 yo, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da anlayabileceğiniz üzere 300 aboneye özel söz verdiğim gibi AWP Atris çekilişini yapacağım. Ancak çekilişin kayıtlarını açacağım demek daha doğru olur. Ancak bana AWP Atris'i gönderen Thomas Lucius Zuckerberg'e öncelikle teşekkür ediyorum ya da yeni nickiyle Ro'ya nasıl denmek istenirse. Bana AWP'yi gönderdiği için teşekkür ediyorum. Normalde bana Battle Scarred bir AWP Atris gönderdi. Birkaç tane daha sticker vardı üzerinde. Ancak ben float'unu çok fazla beğenmedim ve bir arkadaşımla Well-Worn'u ile takasladım. Çok da güzel bir holosu var. Bence böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum en azından. Ancak gene de kendisine asıl itemi ve fikri gönderdiği için teşekkür ediyorum. Oldukça güzel bir skin. Katılım şartlarını açıklayacağım birazdan. Ancak katılmadan önce klasik olarak aşağıdaki promo kodlarıma bakarsanız ya da kullanırsanız çok mutlu olurum. CSGO Skins, Easy Rage ve CSGO Empire ve özellikle CSGO Empire'ı kullanırsanız çok memnun olurum. Sağ üstte çıkan CSGO Empire videomu da izleyebilirsiniz. Böylece elinizdeki itemleri nasıl yaptığımı ya da benim bu eldivenle bu bıçağı nasıl 50 dolardan yaptığım konusunda biraz fikriniz olabilir ve daha yakında daha iyi bir trade rehberi yayınlamayı planlıyorum. Gel gelelim çekilişlerin şartlarına. Geçen benim AK-47 Zümrüt çizgili çekilişime katıldıysanız şartları 3-5 biliyorsunuzdur. Ancak ben tekrardan sizlere katmak istiyorum. Bu sefer ekstradan ekleyeceğim tek bir şey olacak bu şartlara. Ancak basitçe şöyle başlayalım. Yapmanız gereken şey abone olmak ve bunu public halinde yapmak. Nasıl public halinde abone olacağınızı şu anda sağ üstten çıkan bir gizli videoda görebileceksiniz. Gene ben size orada anlattım. Sadece bu masaüstleri için geçerli ancak gene mobil versiyonları 3 aşağı 5 yukarı öyle olacağını düşünüyorum. İkinci olarak videoya like atmanız. Like'ların public ya da public olmaması önemli değil. Ben sadece videoya like atmanızı karşılıklı güven ile kontrol edeceğim. Kontrol ettiğim bir şey yok. Ancak like atarsanız mutlu olurum. Like atmak diyebiliriz o yüzden <laughs> katılım şartlarından bir tanesini. Üçüncü olarak da trade offer'ınızı yorumlarda yazmak ama HTTP'siz bir şekilde. Link olmayacak. Yani trade offer'dan sonraki link olacak. Ben zaten sabitlenmiş yorumlarda örnek bir tane katılım yorumu bırakırım oraya. Oradan görebilirsiniz sabitlenmiş yorumlarda. Yüksek ihtimalle promo kodların altında olur. Ve son olarak da Steam grubuma katılmak. Böylece hem canlı yayınlardan hem de çekiliş ve videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ek olarak istiyorsanız Twitch kanalıma follow atabilirsiniz ve Discord sunucuma gelebilirsiniz. Ancak bunlar zorunlu değil. Ben sadece zorunlu kıldım. 4 tane şey var sizin adınıza. Bence çok bir şey değil. Sağ sol hiç tanımadığım kanallara abone etmiyorum en azından. Basit olarak abone olmak hala da olmadıysanız. Like atmak, yoruma linksiz bir şekilde trade offer'ınızı yazmak ve Steam grubumuza katılmak. Ben bu kadar şey istiyorum. Umarım size çıkar. Kim izliyorsa artık. Hey sen, umarım sana çıkar. Şaka bir yana. Umarım isteyene, ihtiyacı olanlık bir şey yok aslında. AWP oynayan ve bu skin isteyen birisine çıkar. Canlı yayınlarıma <laughs> gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.